Kişileri gördük. Bir de şu çağrı yöneticiyi görelim. Ben özellikle bunu merak ediyordum zaten. Basit çeviricide çift dokunma vardı sanki de. Sonradan bir şeyler oldu uygulamaya. <clears throat> Ücretliye mi döndü? Hatta haftalık 99 lira mıydı? 199 lira mıydı? Öyle bir şeyler olmuştu. Ben Engelsiz Android'de <clears throat> onu isteyenlere paylaştığım zaman bayağı bir sıkıntı yaşamıştım o zaman. Şimdi görüntüyü burada da açmayacağım. Çünkü çağrı yönetici anlatacağım için kişilerin numaraları vesaire gözükmesin diye burada da ekran kapalı devam edeceğiz. Şimdi açalım bakalım çağrı yöneticiyi, bizi neler bekliyor.
Fossi, Fossi, Fossify Phone. Fix time issue call list. Ekran karartma devre dışı.
Tamam, şurada bir açık kalsın da.
Yukarı, diğer, oy, uygun, ara, kitap, fos, fossi, fossi, ortalama, en az, içerik derecelendi, aç.
Bu arada bazı uygulamalar erken erişim istiyor, haberiniz olsun.
Telefon, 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 varsayılan, telefon seçili değil.
Şimdi telefon seçili değil.
Telefon mevcut varsayılan seçili. İptal düğme.
Evet.
Varsayılan, iptal, telefon mevcut varsayılan seçili. Telefon seçili değil, seçili.
Bunu seçip görüntüyü kapatıyorum.
Ekran karartma etkin. Telefon, iptal, varsayılan olarak ayarla, telefon.
Açtım şimdi. Evet, karşımıza gelen.
Ara düğme, ara metin al, sıralama ölçütü düğme, filtre düğme. Diğer seçenekler, Abdullah Öztürk, Abim.
Tamam.
Favoriler sekme.
Ha, favoriler, kişiler,
Kişiler sekme seçildi. Favoriler, arama geçmişi sekme. Favoriler, arama, ara düğme.
ara.
Arama, favoriler, kişiler, tuş takımı düğme. Tuş, metin alanı.
Sadece burayı merak ediyorum zaten, tuş takımı.
0. Yıldız iş 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bakayım.
Dial paklayıcı H düğme. Metin alanı. A, B, C, D, metin alanı.
Yazmıyor.
8.
Bakayım.
8. Uzun bas 8.
Ya bu
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dial paklayıcı 8 metin alanı.
çift dokunup basılı tutarsanız yazıyor anca. Öbür türlü yazmıyor bu arkadaş.
Dial paklayıcı H düğme.
Şeyde de böyleydi.
8 silindi.
Çağrı yöneticide de böyleydi. Yani basit çağrı yöneticide.
1.
Bakın istediğim kadar çift dokunayım. Yazmıyor.
Metin alanı.
Anca
Dial paklayıcı H 1.
çift dokunup
1. Uzun bas 1.
basılı tutunca yazıyor.
Dial paklayıcı H 1 metin alanı.
Bu işinize yarar mı yaramaz mı onu bilemediğim için şöyle bir ayarlarını gösterip geçeceğim sadece.
Dial paklayıcı H 1 silindi. Geri düğme. Telefon.
Şimdilik
Ara düğme. Arama. Sıralama ölç. Filtre düğme. Diğer seçenekler düğme. Diğer uygulamalarımız. Yeni kişi oluştur. Ayarlar.
ayarlar ve yeni kişi oluştur. Bir de diğer uygulamalarımız var. Diğer seçeneklerde. Şöyle tıklayalım.
Ayarlar. Geri düğme. Ayarlar. Renk özelleştirme. Renkleri genel. Dil Türkçe. Engellenen numaraları yönet.
Aynı mantık ya.
Tarih ve saat biçim. Yazı tipi boyutu büyük. Soyadı ile başla kapalı. Telefon numaralarını biçimlendir açık anahtar. Başlangıç. Gösterilen sekmeleri yönet. Uygulama başlatıldığında açılacak. Uygulama açıldığında tuş takımını aç kapalı anahtar. Uygulama başlatıldığında açılacak sekme. Uygulama açıldığında tuş takım. Arama kaydında aynı numaradan gelen aramaları gruplandır açık anahtar. Arama başlatmadan önce arama onayı penceresi aramalar sırasında yakınlık sensörünü devre dışı bırak kapalı anahtar. Gelen aramalara yanıt vermek için kaydırma hareketini dokun. Gelen aramaları her zaman tam ekranda görüntüle kapalı anahtar. Tuş takımı. Hızlı aramayı yönet. Tuş takımı numaralarını gizle kapalı anahtar.
Tuş takımı düğmelerine dokununca titreştir açık anahtar. Tuş takımı düğmelerine dokununca ses çıkar açık anahtar.
Bu da açık.
Geçiş. Arama geçmişini dışa aktar.
Şu an telefonum rahatsız etmedi olduğu için büyük bir ihtimal bundan dolayı ses çıkmadı.
Arama geçmiş geri düğme.
Dediğim gibi bunun çağrı yöneticisi de bu şekilde.
Telefon.
İşinize yarar mı yaramaz mı onu siz kendiniz karar verin.
Geri.